Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdilerde Yazgı dizisiyle gündeme damga vuran Erkan Meriç'in çocukluk bir fotoğrafını sizlerle bölüşmek istiyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Başarılı ve yakışıklı oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını, en muhteşem karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerden, yeni paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.